Ay çok güzel yağmur yağdı. Çok güzel yağmur yağdı. Nasıl güzel anlatamam şu an. Mis gibi oldu şehir. Geçen sefer toplu taşımı soran çok olmuştu bana. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir yorum yapamam o konuda. Genelde Avrupa'da ben olayı bilmiyorum. Bir kere bindim sadece. O da Budapeşte'deydi. Onu da hatırlıyor musun diye sorarsanız yemin ederim hatırlamıyorum. Onun haricinde hiç toplu taşıma kullanmıyorum. Ya otelin arabaları onlar karşılıyor ya da Uber. İnanın bana bilmiyorum. Lütfen onu bana sorup durmayın. Birincisi ben dediğim gibi tur rehberi değilim. Sadece videoları çekerken tesadüfen şu anda buradayım. Bunu önceden söylemiştim. Sadece elimden geldiğince bilgi vermeye çalışıyorum. <coughs> Ama <coughs> bir şehri ilk defa gezmediğim için. O yüzden hani çok böyle haldır haldır bütün merak edilen ya da zaten çok bilinen yerlere de gitmiyorum. Elimden geldiğince yine gezmeye çalışıyorum ama biraz daha easy. Yine de yoruldum düşünün. Yani yürüyorum bu arada, yürümeyi çok sevdiğim için. Yani yürünebilecek mesafeleri. Ya da dura dura mesela bir saat diyor ama ben 10 tane kafede duruyorum. O sırada mağazaya giriyorum, çıkıyorum, işte yapıyorum, yine oturuyorum. Hani öyle öyle. Oradan yine oraya, oradan yine oraya gibi. Ya da dediğim gibi işte direkt Uber, direkt araba gibi. Hani havaalanı falan soruyorsanız ben bilmem. Ne olur bana <coughs> geçen Paris'te de sormuşlardı biri. Bilene sorun onu ne olur. Yani gerçekten bir şehri gidip gezip anlatıp hani hakikaten onun videosunu çekenler var ya. Benim gibi böyle elinden geldiğince değil ya da memories gibi böyle değil ama bence bu daha samimi ya. Şöyle bir yere geldim ya. Ay vallahi cahilliğimi bağışlayın. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neresi olduğunu da bilmiyorum valla. Ama göstereyim. Şimdi bana hepsi birbirine benziyor diyecek iki tane keko cinnet geçireceğim. Şurası. Gerçekten bilmiyorum. Ha şu bir dakika, şunu diğer taraftan çekeyim. Bu arada bunlarla ilgili yorum yaptım. Daha fazlasını yapamam. Yani ciddi misiniz ya? Neyse. Hani okey aldım yiyorum gibi. Yani bu muydu? Gerçekten mi? Neyse. Bünyemizden attık en azından. İçimde kalmıştı diye bünyemden attım. Neyse devam ediyorum. Bakın böyle. Evet. Burayı ilk defa görmüştüm. Yürürken bir yer bir yeri doğuruyor.
Bu dostlukla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlık dediğin kötü günde belli olur da bıdı da bıdı da falan deniyor ya. Şimdi yes tabii ki sizin canınız acırken <clears throat> sizi arayıp sormayan insanlar tabii ki dost değildir. Tabii ki. Eğer elinden geliyorsa yanında olan yani olması gerekir her anlamda. Sadece fiziken mış gibi değil, orada oturup elinde mesajlaşıp da anlıyorum aşkım, <laughs> aşkımı da gördüm. Onlar değil yani. Aşkımdan da nefret ediyorum. Ben de kullanıyorum ama ben böyle çok small circle ötesi small circle'ı kullandığım için onlar beni yanlış anlamaz. Neyse benim hani mean ettiğimi bilirler. Neyse. Çünkü ben içimden gelmeden canım bile demiyorum. Ben içimden gelmeden gülümsemiyorum bile. Çok domuzum o konuda, onu söyleyeyim. Yani içimden gelmeden hiçbir şey yapmıyorum ben. Neyse konu bu değil. Tamam kötü gün bilmem ne deniyor, kötü gün dostu deniyor falan da. Bence iyi gün dostu daha önemli. Şu anlamda bir dakika bir bitirme atlamayın. Hemen şimdi ne demek eğlenirken herkes senin yanında olur falan. Öyle değil. Eğlenirken yanında olur, paramızı hep beraber yer, bizimle <laughs> beraber yerden bahsetmiyorum. Bir sakin olun bir. Bir anlatayım şu Paris'imin balkonunda.
Yerim seni.
Okey, Paris'teki balkonumda. Yes. <laughs> İyi günden kastım başarınız. Tamam mı? Çok istediğiniz bir şeyi sizin arkadaşınızın elde etmesi. Benim var. Çok da önemli bir şey. Öyle aklınıza ayakkabı, çanta gelmesin. <laughs> Bu arada çantayı kıskanan bile var. Ay Allah'ım yok pes ya. Vallahi var. Neyse. Yediğinizi içtiğinizi, gördüğünüz ilgiyi, şefkati, sevgiyi, evlenme teklifi alıyorsa arkadaşı onu. Ay ne iğrençlikler var. Neyse de genel olarak bir mutluluğu. Mesela iş yeri açılışı olsun, bir başarısı olsun, bir şey olsun, sizin çok istediğiniz bir belgeyi o almış olsun. Önemli belgelerden bahsediyorum. Benim için önemli. Yani en ön sırada bak Kylie Jenner demişti bir kere kimin alkışlayıp alkışlamadığına bakın diye. Çok önemli şey. En ön sırada gerçekten içten gözlerin içi parlayarak kendisine olmuş gibi kim seviniyor? İşte asıl dost o. Yemin ediyorum asıl o. Çünkü sokaktan şurada geçerken ben oturup ağlasam yemin ediyorum en domuz millet bile, yani genel olarak söylüyorum, biri çıkar bakar sorar. Bizim millet de daha çok çıkar tabii ki bakıp soracak. Ama genelde inanın ben New York'ta bile gördüm. New York'ta bile hani böyle iyi misin falanı gördüm ki biliyorsunuz. Gerçekten sizin elde ettiğiniz şeylere, gerçekten sizin gördüğünüz ilgiye, şefkate, sevgiye, bilmiyorum yani popülerliğe, bilemiyorum artık neyse yani sizin için başarı, evlilikse evlilik, çocuksa çocuk atıyorum şu an. Yediğinize içtiğinize kadar kendisine oluyormuş gibi, kendisi alıyormuş, yapıyormuş, kendisine yaşatılıyormuş gibi sevinen kişi gerçekten dosttur. Mesela ben gerçek bir dostum. <laughs> Gerçekten yani çok sevinirim. Benim hatta keşke bu senin olsa, şu da senin olsun, bu da senin olsun. Ben sürekli böyleyim. Böyle ilgilendiğim, ilgilenmediğim konularda bile böyle bu da senin olsun, bu da olsun falan.
Her şeyde ama biz bunun katlandığı için böyle, yoksa kilo vermişim. Herkes öyle söylüyor da önemli değil. Neyse. Her konuda, tamam mı? Kendisine oluyormuş gibi. Ay ağlayacağım, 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 ağlayacağım. Tesadüfen nereye geldim? Westfield mı yazıyor orada? Doğru mu görüyorum? Bir şey diyeceğim. Westfield Chain miydi? Ben onu bilmiyordum. Abi şu an Westfield'a geldim. Allah'ım. İnanamıyorum. Gerçekten tesadüfen buraya geldiğimi bilmiyordum. Bir yer arıyordum. Buraya yönlendirdi. Ağlayacağım ya. Ya çok duygulandım. Gözüm doldu. Çok kötü oldum. Sephora oradaymış. Önce bir Sephora'ya biraz daha alışveriş yapayım. <laughs> Her gün Sephora'ya check-in yapıyorum. Check-in değil, neydi o? Hani şey, attendance ha. Burada İrem. Burada here. <laughs> Bizim öyle diyorduk. Yemin ediyorum şu an gözüm doldu. Los Angeles'ı özledim. Evimi özledim ya. Ya ya ya. Arkadaşlar burada da Lego'ya girmek istedim. New York gibi. Biliyorsunuz 380 dolarlık şeyi taşımaya kalktım ben, Harry Potter şeyini. Çünkü içimdeki çocuk. Ama şuna bakar mısınız? Ya ben şuradan şurayı bekleyemem yani. Girmek için bile. Neyse. Ama yine Sephora'da attendance'ımı verdim yani. Her gün olduğu gibi. <laughs> İnanılmaz overrated bir şey. İnanılmaz overrated bir şey. Ama yedim sonuçta, aldım yani, yedim. Ha fiyatı. <laughs> İşte bu yüzden benim videolarım daha iyi bence. <laughs> Tanesi 3,5 euro. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum, bulamadığım için. <laughs> Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama tanesi 3,5 euro. Bence ucuz. 7 euro verdim, çıktım. Hani iki tane aldığım için. Bunlar da iki işte böyle 1 litrelik olanı. Her şeyin mümkün olduğu kadar fiyatını söylemeye çalışıyorum. Hani böyle bir fikir olsun falan filan diye de. Yani ne bileyim ama yani Sephora'nın bakım ürünlerine girersem çıkamam işin içinden. Ama burada bir tane flea market'a denk geldim. Ama çok şey yapmak istemiyorum. Telefonumu çıkarmak istemiyorum ama şöyle bir flea market. Bugün çok Los Angeles'ı andım ya. Evet arkadaşlar, manyaklar sapıklar gibi yine buradayım ama bu seferki başka bir Amorino. Bu seferki de <laughs> Ressamlar Tepesi'ne giderken ki bu biraz bir küçüğü, bu da dün yediğimden. Dün mü bir gün önce mi ne? Bir gün önce olabilir. Yediğimden bir küçüğü. Bu sefer mangoya çikolata ama raspberry'li makaron aldım bu sefer de. <laughs> Zevklerim çok değişmiyor yani.
Bu da buradaki. Bu da böyle bir manzara. İşte yukarı doğru yürüyordum, yoruldum, oturdum valla. Tamam, yalan. Ama Öno'yu görünce oturdum. Bir şey diyeceğim. En son neden buraya ortaokulda mı lisede mi ne geldiğimi şu an hatırladım. Ay ben bunun için yaşlıyım. <laughs> Ay, ben bunun için yaşlıyım. Bak şu güzelmiş ama. Güzel painting. Daha bu kadar şey var ama şurada 2 dakika durayım ne olur. Allah rızası için. <laughs> Ücra köşelerde video çekmemin sebebi burada gerçekten tedirgin oluyorum. Ressamlar Tepesi'ne gidiyoruz guys. Hep beraber. Ama şöyle bir şey var. Ben buraya en son ortaokulda mı, lisede mi ya da üniversitede mi ne geldim, tamam mı? Bakın gözlüğümü düzelttim, artık düz duruyor. Biliyorum yamuk duruyordu. Buna acımıyorum. Neden? Ya özellikle bunu kullanıyorum. Niye değiştirmiyorum? Çünkü çok değerli şeyler. Çünkü bunu oraya atıyorum, buraya atıyorum, çantama atıyorum bilmem ne. Çok değerli şeylerde rahatsız oluyorum. Bu da değerli tabii ki. Annem bunu İtalya'dan bana hediye etmişti. İtalya mıydı? Brezilya mıydı? Yok, İtalya, Puglia. Puglia'dan almıştı sağ olsun. Tabii ki yine değerli ama hani böyle daha rahat hareket ettiğim için, ama gördüğünüz gibi düzelttim. Neyse, konuya dönelim. Ben en son ortaokulda mıydım, lisede miydim, üniversitede miydim hatırlamıyorum. Ama minimumda bu bahsettiğimiz şeylerde minimumda en yakını bile üniversite bile desek 20 yıl öncesi oluyor. Buraya gelmiştim, niye gelmediğimi hatırladım. İnanılmaz yoruldum. Ama annem hatırlattı, görmek istedim. Neyse. Dur. Bir şeylerden daha şikayet edecektim ben ya. Bundan etmiyorum. Bu çok şükür de. Ha bu arada bunu şöyle bakıyorum. Ay çok merdiven, ay bilmem ne nasıl çıkacağım falan derken şunu düşündüm. Sağlıklıyım. Yürüyebiliyorum, koşabiliyorum, her şeyi yapabiliyorum. Merdivenleri rahatlıkla çıkabiliyorum. Şükürler olsun. O yüzden ha gayret İrem deyip çıkıyorum mesela merdivenleri. Dediğim gibi ben tour guide değilim. Influencer değilim ama ailenizin kadrolu, gönüllü, ücretsiz life coach'uyum. Çok fazla bisiklete binen var, çok fazla bisiklet kullanan var ve hepsi öküz. Onu söyleyeyim. Hiç ne pardon var ne durmak var. Üzerinize doğru sürerler. Gerçek bir öküzler. Bakın araba için bunu söyleyemem. Araba anında duruyor ama bisikletliler öküz. Duramıyor, edemiyor İremcim falan filan demeyin. Hayır yani durur yani. Hani ne arabalar duruyor. Hayır, tam bir öküzler bisiklet kullananlar, söyleyeyim. Öncelikle bunu <laughs> söyleyeyim. Bir de burayı söyleyecektim zaten. Diğeri aklıma gelmiyor. Hala aklıma gelmiyor. Neyse gelirse söylerim. Hadi devam edelim. Ha şey var, sadece şu içimdekini değiştiriyorum. Crop yaptım bunu. Ama tam bir aslan burcuyum. Yanımda bir sürü şey getirip sonra en rahat ettiğime dadanmak.
Umut Dünyası volume kaç bilmiyorum. <laughs> Bana bu çok geyik geliyor ya. Ama Prag'da yapmıştım ben de ya. Ay valla rezilliğimi de şimdi örtbas edemeyeceğim. Ay. Şöyle göstereyim. Kalabalığa bakın. Ya burada çok tedirgin oluyorum mesela ben. Aman tanrım. Denk geldi. Şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Bu nasıl bir kalabalık? Neyse şunu bir daha göstereyim. Ay kalabalık kalabalık kalabalık. Daha aşağı göstereceğim. Şuna bakın. Ay. Ay.